Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraberce seçimden önce mutlaka alınması gereken iki hisseden bahsedeceğim. İlk şirketimiz Arese enerji sektöründen. Şu bilançoya bir bakar mısınız? Hele hele şu dönem kar ve ödenmiş sermaye ikilisi. Buradan 5 puan vermişiz. Çünkü 3 kat arada bir fark var. Bu önemli bir değer. Yanı sıra pazarlama, satış ve dağıtım giderlerimiz azalırken brüt kar artıyor. Yine aynı şekilde genel yönetim giderleri azalırken brüt kar artıyor. Esas faaliyet dışı finansal gelir üretebiliyoruz. Sektöründe FAVÖK büyümesi olarak ilk ikiye girmiş. Tarihsel bazda bakalım. Tarihsel bazda baktığımızda varlıklarımız daha hızlı büyüyor borçlardan. Yani biraz borç alıyoruz. Daha hızlı bir şekilde, daha fazla bir şekilde varlıklara dönüştürüyoruz. Toplam borç artış hızından daha yüksek artan bir net kar var. Bu da gayet önemli. Son 4 gündür yabancı bu hisseyi topluyor. Acaba neden? Şirketin genel durumuna da bir bakalım. Çeyreklik net karımız giderek artıyor. Hele ki son çeyrekte. Bu artış gayet iyi. 2023 12'de geldiğinde eğer bu ayarda bir şey gelirse zaten yerinde duramayacak bu şirket. PK oranımız gayet uygun. PEG rasyomuz 0.05 çok tatlı. Öz kaynak varlık dağılımı da gayet yerinde. Net kar marjı artarken kaldıraç oranımız azalıyor. Cari oranımız da bir artış trendinde. Yani 2'nin altında kaldığı sürece aslında sorun yok. Öz kaynak karlılığımız da artış trendinde. Her şey bu kadar çok artış trendindeyken acaba neden bu hisse fiyatı buradan böyle düşmüş? Çünkü çok fiyatlanmış dostlarım. Bayağı bir yükselmiş burada. Zaten teknik olarak da bakarsak 1, 2, 3, 4 tane temas var. Bu temasın sonunda illaki buradan bir tepki alacaktı. Bir kar realizasyonu yapacaktı bu eskiden alanlar. Ki biz de burada tekrar alalım. Yeniden bir alım fırsatı bulmamak için iyi bir noktaya gelmiş durumda teknik olarak da. Seçimden önce bu hisseyi ben alacağım. Eğer sizin de kafanıza yatıyorsa alabilirsiniz. Tabii ki de bu söylediğim yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bu video bir eğitim niteliğinde kendi fikir ve görüşlerimi paylaşma amacıyla yapılmış bir videodur. Lafı daha fazla uzatmadan diğer şirkete geçelim. İlaç sanayinden Deva sektöründe 63 puan almış, birinci olmuş bizden gayet iyi yüksek bir puan. Lot sayısı olarak baktığımızda ise ortalama bir lot sayısı var yani. En az lot, en çok lot. Yani ortalardayız, hatta ortadan bir tık daha düşüğüz diyebiliriz. Gayet güzel, güvenli ve volatil olabilecek bir şirket. Halka açıklık oranımız 18 süper ötesi. Lakin şurada şu dikkatimi çekti. M Park eksi 9, yani 9 gündür satıyor M Park'ı yabancılar. M Park sürekli kendi hissesini toplar. Şu geri alım adetleri şu an buraya gelmiyor. Onu düzelteceğim. M Park yoksa sürekli kendi hissesini toplayan bir şirket, bunu zaten biliyoruz. Peki bu Deva 63 puanı hangi kalemlerden almış, bunu inceleyelim. Tabii ki de 63 puan, burada bir sürü puan olacak, bir sürü önemli değer olacak ama biz en önemli değerler hangileri şöyle bir bakalım. Net dönem karı ve işletme faaliyetleri ilave olarak burada bu da var. Net dönem karı yüksek gelmeli, işletme faaliyetleri nakit akışlarından. Dönem karı yüksek gelmeli, ödenmiş sermayeden. Bu ikisi önemli bir değer. Devlet teşviği alıyor. Devlet teşviği alan sayılı şirketlerden. Faaliyet karı dönem karından daha yüksek mi? Daha yüksek olamaz. Dönem karının çoğunluğu faaliyet karından oluşuyor diyebiliriz. Sektörel bazda bakarsak şu puanların çokluğuna bakar mısınız? Net satış büyümesi, net dönem karı büyümesi, nakit bölü piyasa değeri, kasadaki nakit para piyasa değerinden daha yüksek. Yani bu şekilde çok fazla şirket bulamazsınız dostlarım. Çok az bir şirket bulabilirsiniz. Çok fazla bir şirket bulmanız pek mümkün değil. Piyasa değeri FAVÖK olarak da ön planda. Piyasa değeri esas faaliyet karı olarak da ilk ikiye girmiş. Evet, bunların çoğu zaten çok önemli olan kalemler değil. Yeşil olanlar mesela önemlidir. Esas faaliyet kar marjı gerçekten önemlidir. Buradan puan vermişiz. Öz sermaye karlılığı olarak puan vermişiz. Yani net işletme sermayesi piyasa değeri çok kritik kalemlerden puan alıyor bu şirket. Çünkü yani piyasa değerinden daha yüksek bir net işletme sermayesi var. Net işletme sermayesi nedir? Dönen varlıklardan kısa vadeli yükümlülükleri çıktığımızda elimizde ne kalır? Net işletme sermayesi. İşte bu para koca bir şirketin piyasa değerinden daha çok olmuş bu durumda. Neden? Çünkü sürekli karlılık artıyor. Sektöründe en iyi karlılığa sahip olan şirket. Dolayısıyla bu tarz bir sonuç olması da aslında çok şaşırtıcı olmamalı. Burada şimdi ben bütün bu hepsi bütün değerli tek tek anlamlarını açıklamam çok kolay değil dostlarım. Ben size açıklama kısmına tüm bu değerlerin pozitif, negatif hangi durumda olduğunu, kaç puan aldığını, hangi değerlerde ne aldığını, ne verdiğini burada açıklamalı bir şekilde ben size bunu göndereceğim. Açıklama kısmında bakarsınız, Drive olarak gönderebiliyorum. İndirirsiniz, inceleme yapabilirsiniz. Hem oradaki değerleri öğrendiğinizde gerçekten finansal okuryazarlığınıza bir tık üst seviyeye taşımış olursunuz. Bu RSI'yi biz analiz etmiştik değil mi? Evet, buraya kadar bekleyebilirsiniz veya buradan bir kademe de alabilirsiniz. Bakın şurada dolar bazlı bakalım RSI'ye, ondan sonra Deva'nın teknik analizine geçelim. Bakın burada zaten oluşmuş durumda. Yani dolar bazlı bakıldığında direkt yani buradan alım gerçekleştirilebilir. Deva'nın Güncel durumuna bakalım. Yani zaten ne göreceğimiz belli yani sürekli bir yemyeşil bir tablo. Çeyreklik net kar 2023 12'de de şu ayarda bir şey gelirse tadından yenmez. FK düşük. PEG 1'in altında 0.15 büyümüş ve büyüme potansiyeli olan bir şirket. Evet, net kar marjımız son çeyrekte bir düşüş yaşamış. FAVÖK marjımız daha az bir düşüş yaşamış. Brüt kar marjımız daha stabil bir şekilde kalmış. Cari oranımız yükseliş trendinde, son anda biraz düşüş gerçekleştirmiş. Kaldıraç oranı çok zikzaklı, gayet normal. Parayı aktif kullandığımızın bir göstergesidir aslında ki 55'te en tepe noktası bile çok kabul edilebilir bir değer. Öz kaynak karlılığımız şöyle bir düşmüş, sonra bir yükselmiş. Sonuçta şirketiz yani iki ileri bir geri ilerlediğimiz sürece sıfır sıkıntı. Şimdi Deva Holding'e bakalım. Burada nasıl bir durum söz konusuymuş? Onu inceleyelim. Bunları önceden ben koymuşum. Bunu bir çizelim. Şöyle bir net bir şekilde görelim. Evet, burada da bir üçgen formasyonu var. Burada 1, 2, 3 bu sürü dokunmuş şu üst banda. Şimdi buradan alt band seviyesinde. Bu yüzden zaten bunu alın diyorum, alalım diyorum dostlarım. Çünkü hem temel değerleri gayet yerinde. Güncel olarak gayet iyi durumdayız. Momentum olarak gayet iyi durumdayız. Sektöründe birçok kalemde ön plandayız. Bu şirketi şimdi niye almayalım? Hem ilaç sanayi. Mutlaka bu ilaç sanayi şirketlerinden bir tane bulundurmamız gerekir. Ben bunu Deva Holding olarak değerlendirmek istiyorum. Çünkü aynı zamanda hem holding oluşu da ekstra bir tat katacaktır portföye. Şöyle dolar bazlı da bakalım. Nasıl bakılıyor? Şirket ismi bölü USDTR yazdığınızda hiçbir şey yapmayın. Direkt Enter'a bastığınızda ne olur? Dolar bazlı gelmiş olur. İşte dolar bazlı değer kaybediyor şirket aslında bakarsak. Şöyle haftalıkta bakalım, net bir görelim. Yani o tepe noktamız 5 dolar. Biz şu an 2.37 dolardayız. %50 gerideyiz. Şuradan bir yükseliş trendi olabilir ama şuraya dolar bazlı 2 dolara kadar da düşme durumu da söz konusu olabilir. Şimdi ben de dolar bazlı bakınca bunu keşfettim. Çünkü güvenli alım bölgesi bunun 2 doların altı dostlarım, ama oraya kadar düşebilir mi? Seçim öncesi bir düşüş gelebilir. Burada nasıl bir yöntem uygularız? Buradan bir kademe alırız. Bekleriz. Yukarı giderse yapacak bir şey yok. Aldık ve kazandık. Olur da geri düşerse bir kademe yedek akçe için kenarda biraz nakit bulundurduğunuzda sıfır sıkıntılı bir şekilde alımınızı gerçekleştirirsiniz. Bu 5 dolar seviyesine geldiğinde o sıralarda da dolar 40 lira bandına yaklaşırsa 200 liradan bu hisseyi satabiliriz. Evet dostlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki fırsatta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.